Hava dışarıda ne kadar soğuk olsa da sıcak suyun altında bayağı keyifli görünüyor. İnegöl'e bağlı Kurşunlu beldesinde bulunan termal tesisler. Termal tesisin yakınlarında bulunan piknik alanını ziyaret etmek istedik. Burada şifalı doğal maden suyu olduğu söylenen bir çeşmeye geldik. Denemek istiyoruz. Deneyelim doğal maden suyunu. Gerçekten ekşi, sodalı bir termal tesislerde çıkan sıcak suyun daha önce bu alanda çıktığı, termal su buradan alındıktan sonra piknik alanına dönüştürülmüş. Alanda zaten çeşitli ağaç türleri söz konusu. Buraya gelen misafirler çok rahatlıkla alanda piknik yapıp güzel zaman geçirebilme imkanına sahipler.
Doğadaki gezimizi tamamlayıp İnegöl merkeze geldik. Şimdi İnegöl'de hem İnegöl sokaklarını gezmeye, bunun dışında tarihi mekan sayılabilecek, tarihi değeri olan birkaç tane mekanda gezmiş olacağız. İnegöl merkezde İshak Paşa Türbesi. İnegöl'ün tarihi sembollerinden bir tanesi burası. Şimdi biz de türbeyi ziyaret edeceğiz. İshak Paşa Medresesi yine ortasında bir şadırvan ve şadırvanın devamında da İshak Paşa Camii ve sağında da İshak Paşa Türbesi. İnegöl'ü gezmeye devam ediyoruz. İnegöl Tarihi Kapalı Çarşısı'nı da ziyaret edeceğiz. Kapalı Çarşı'da genelde Bursa'nın ünlü olduğu tekstil ürünleri satılıyor. İnegöl'de tüketebileceğiniz başlıca ürün köfte. Biz de denemek üzere e, tarihi e, Besler Köftecisine geldik. Doğadaki gezimizi tamamladık. Karnımızı doyurmak üzere.
Karnımız acıktı.
Nereye geldik abi?
İnegöl'ün en meşhur yeri olan Besler Köftecisi'ne geldik. İnegöl biliyorsunuz İnegöl köftesiyle meşhur. Ve bu köfteyi bu ülkeye ilk getirenlerin mekanına geldik.
En eski yerine geldik.
En eski yerine geldik.
Besler Köftecisi.
Besler Köftesi, rahmetli Mustafa abimizle rahmetli analım burada.
Beşinci kuşakmış, öyle diyorlar abi.
Şu andakiler beşinci kuşakmış, evet.
Beşinci kuşak. Peki. Tamamdır, tadalım.
Tadalım bakalım.
Sonra e, takipçilerimizle fikirlerimizi paylaşacağız.
Peki, afiyet olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz siz de.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun, hoş bulduk. Ee, kendinizi adres olarak tarif etmek isterseniz neredeyiz biz? İnegöl'ün neresinde oluyorsunuz?
Şöyle söyleyebilirim. Ee, burası İnegöl'ün merkezi. Ee, eski İshak Paşa Camii'nin tam karşısındayız. Ee, yanımızda kapalı çarşı var.
Hı hı.
Aynı zamanda çok önceden burası e, Ankara İstanbul e, e, otobanıymış şu yol.
Tamam.
Zaten e, İnegöl köftesi de öyle meşhur olmuş. Yani İnegöl'de köfte yiyenler İnegöl'de köfte yedik dedik. Bu şekilde de İnegöl köftesi ünlü olmuş.
E, memleketin her köşesine yayılmış mesela.
Aynen aynen öyle olmuş.
E, aile nereden gelme?
Ee, Bulgaristan Filibe.
Filibe'den.
Evet, oradan göç etmişler.
Başka? Başka şubeniz var mı?
Şöyle, e, burasını benim eşim işletiyor. Bir de İnegöl A V M'nin karşısında abisinin işletmesi var. Orasını da abimin oğlu şu anda devam ettiriyor. İki tane besler var. Onun dışında başka bir yer yok. Ee, burası daha eski. Bizde tek çeşit köfte var. Ama orada köfte çeşitleri, et çeşitleri, meze, ne isterseniz var. Daha büyük.
Anladım. Ee, gerçekten her şey çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ee, emeğinize sağlık. Ee, tek kolaylıklar diliyoruz.
Aa, sağ olun. Çok teşekkürler.
Hayırlı işler olsun.
Sağ olun.
İnegöl'den Bursa'ya dönüş yolunda sağ tarafta kalan güzel bir seyir mekanı. Burası Gölbaşı olarak adlandırılıyor. Burasının da manzarasını tavsiye ediyoruz. Güzel bir manzarası var. Zamanınız olursa burada bir çay içmenizi mutlaka tavsiye ediyoruz. Böyle otantik ahşaptan oluşturulmuş, aslında günümüzde aradığımız, günümüz insanların en çok ihtiyaç duyduğu bir otantik mekan örneği. Dönüşe geçtik Bursa'ya. Yolumuzun üstünde e, yine kış olmasına rağmen seyri güzel olan bir yer. Neresi burası?
Burası Bursa ilimizin Kestel ilçesine bağlı Budaklı Köyü sınırları içerisinde bulunan Çınarlı Yol. Aşıklar Yolu diye geçiyor. Hoş ama burası sonbaharda gelinecek güzel mekan. Özellikle sonbaharda fotoğrafçıların sıklıkla geldiği bir mekan. Yine yürüyüş gruplarının da tercih ettiği bir mekan.
Devam abi.
Genellikle sonbaharda yaprak dökümünde tercih edilen bir yol. Zaten yürüyüş grupları da o mevsimde burayı tercih ediyorlar. Pro, yıllık programlarına burayı alıyorlar. Çok güzel bir mekan. Sol tarafında da buranın bir baraj var. Gölbaşı diye geçiyor. Evet.
Turumuzu tamamladık. Artık kapanış vakti.
Aşıklar Yolu'ndan tüm sevenlere selamlar olsun. <laughs>
Günü buradan kapatıyoruz.
Aynen.
Aşıklar Yolu'ndan.
Aynen. Herkese e, mutlu yıllar dileyelim. Yeni yılda her şey gönüllerince olsun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.